Dedektifin Not Defteri'ne hoş geldiniz. on üç Mayıs. Şehir sessizdi. Ama bir bina vardı ki içindeki sessizlik biraz daha fazlasını anlatıyordu. Polis geldiğinde oda kilitliydi. İçeride mücadele izi yoktu. Ama masadaki ses kayıt cihazı hala açıktı. O artık sadece kafamda değil. Ve o cümle bu cinayetin tek tanığıydı. Dedektif odaya girer, etrafı süzer. Sandalyeye, kahve kupasına, duvardaki diplomalara bakar. Masadaki not defteri boştur. Sadece bir kalem izi ama yazı yok. Dedektif soruları sessizliğe sormayı severdi. Çünkü bazı cevaplar bağırmaz, fısıldar. Dedektif, Doktor Ayhan'ın son hastalarıyla ilgili kayıtları inceler. Son üç danışan Selin Çakır, uyku bozukluğu, paranoid düşünceler. Orhan Bilir, saplantılı kişilik, intihar eğilimi. Aslı Demir, sessizlik terapisi. Konuşmaz, sadece yazar. Son seans sessiz bir kadına aitti. Konuşmayan ama duyan birine. Dedektif koltuğun ters çevrilmiş olduğunu fark eder. Koltuk altında bir not. Ben söyledim ama o dinlemedi. Kupadaki parmak izi yok ama kupanın yeri değiştirilmiş. Katil bir ses bırakmadı ama sessizliğiyle bağırdı. Dedektifin not defteri, dosya üç. Son seans kapanmıştır. Suçlunun kim olduğunu yorumlarda tartışalım. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.